Videoyu kapatayım. Durdurayım şöyle videoyu. Abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bayan. Uf. Yok bayan değilim. Boş ver. Dur yine bantımı göstereyim. Bekle bantım. Görüyor musun bantımı? Burada bantımı görüyor mu? Görüyor mu? Kör müsün, görüyor mu? Ah bak tavanı gör biraz. Güzel tavan. Hadi kapattım görüntüyü. Görüntüyü kapattım. Bunu indirdik. Tamam, şimdi bunu indirelim. Şuş. Bunu indireceğim, indirmeyeceğim, indirmeyeceğim. Dayanamayacağım artık. 1000 tane mod indiriyorum. Ben videoyu durduracağım. Bütün modları indireceğim. Sonra videoyu açacağım. Tamam mı gençler? Gençler canım sıkılıyor. Ya burada video bitsin ya. Canım istiyor. Hadi bitti.